Evet, biz bugün yine bir şeyler toplayacağız. Salatalık toplayacağız. Dün gördüm, orada kocaman gelen vardı. Ama anne, yukarı doğru uzatmışsınız onları. Yukarıdan nasıl toplayacaksınız? Öyle giderse. Maşallah öyle öyle olmasına rağmen en yukarıdan büyümüş.
Bak bak.
Ben onu gördüm dün. Çok güzel. Orada fazla yok zaten. Onları al da gel.
Hey!
Babam telefonla konuşuyor sanki. Biri mi aradı, ne yaptıysa. Arılarımı bize, arılarıma, arılarıma. Çiçek almaya gelmişler galiba. Evet. <laughs> Şuna bakın şuna. O kadar yüksek. Babam ne yapmış ya? İp yukarıdan iple bağlamış bunları. Ama güzel olmuş. Elime arı sokar mı ki?
Bak buraya bak. Burayı çeksene.
Çok mu?
Gel.
Hani bakalım.
Şuraya.
İyi, çok güzel.
Maşallah. Çok dolu şu tarafta.
Alan mı? Ay Allah. Al anne.
Çekecek mi? Karpuz var ha.
Çektim çektim. Dün çektim.
Tamam.
Maşallah bayağı büyümüş, ne güzel. Başka var mı salatalık?
Büyüsün, çalıya çıkmamış daha. Ne bileyim, bizim siniri diye bu.
Çıkar abası, çıkar.
<laughs>
Anne anne, acıyor. Ay. Ana, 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 ana. İşte bak aldım. Ah. Başka gözüküyor mu o tarafta? Bu tarafta gözükmüyor. Ay kolum.
Isırganlar ısırıyor, ısırganlar ısırıyor.
Salatalığın da şeysi dola ya. Bacakları.
Dola valla.
Yeniden yeniden büyüyor. Şuna bak, şuna şuna, maşallah maşallah.
Biz bunları ne yapacağız Makbule?
Anne, bu fesleğenleri ne zaman kurutacaksın? Anne.
Ne?
Çiçek açmış bu fesleğenler. Ne zaman alıp da kurutuluyor?
Biz bu salatalıkları ne yapacağız?
Şş.
Erende yapıp buzluğa koyacağız.
Tamam mı yavrum da şu fesleğenler var ya.
Ona az tabii üstüne.
Çiçek açmış ama.
Şey olacak. Buna öyle yonulacak, öylece kurutulacak.
Asiyala alacağız mı?
Yapraklarını budayıp.
Ben de alacağım ha ona göre.
Yapraklarını budayacağız.
Çok et yemeğinde falan çok güzel oluyor.
Mantar görüyor musun kızım?
Hı hı.
Kartalmasın.
Bir tane şurada var, al, o küçük büyüsün değil mi?
Hani?
Bu.
Aha.
Bak bu.
Al al. Şey. Buraya şey. Buluyorum ben ama.
Hadi gel öteki tarafa geçelim gel.
Sen orayı çek bir yana geliyorum ben.
Evet, topladığımız salatalıklar bunlar.
Aşkım.
Ön kamerayı kullandığım için burası biraz ters gözükebilir ama yapacak bir şey yok. Arka kamerayı da şu anlık başkası çekmediği için iyi olmaz. Anne bir tane sarı olmuş.
Tohuma versin, tohum olsun.
Almayacağız değil mi?
Yok. Tohum olsun.
Tamam.
Kartalmasın diye topluyor zaten.
Evet. Bakın çok güzel.
Makbule.
İyi.
Bıçak götürüp şu maydanozları.
Alma anne alma, ben onu lazım oldukça alırım.
Kırpılacak. Yok karpuz o zaman bir şey yaramaz.
Kırparız.
Buzlu atıyoruz.
Tam buzda da atarız. Kırparız ya.
Yiyeyim. Siz neden en iyisiniz efendim? Neden?
Bu da inmiş bir tane anne.
Sanırım.
Keşke bacak olsaydı.
Bak inmiş.
Bak bu da inmiş.
Bak ben size ip bağladım. İp bağladım.
Biberlere basmadan şöyle.
İp bağladım canlarım.
O taraftan alınmaya bazıları buradan alacağım. Ay elime hep diken battı. İş. Şu uzun olan mı?
Aa, ne maşallah.
Aman bak anne bak şunun şekline bak. Ağaçtan dolayı şey büyümüş.
Aa, bu ne?
Bak yavrum sıkışmış kalmış oraya. Tüh. Alacağız mı?
Görmez bu.
Ah bak bak <laughs> şekline bak.
Aa.
Sıkışmış bacağı şeye gelmiş de yavrum büyürken. Ah.
JJ.
<laughs> Hani arı var. Sokmasa bari. Hah, ah. Maşallah maşallah.
Hey. Bak bu şu işte de var, alabilecek miyim?
Bir tane daha var, şunu alalım da.
Ah.
Ey maşallah maşallah. İşte
Al, tamam,
biberlere şey basma, diplerine basma şu.
Ah maşallah maşallah. Annemin kucağına bakın.
Bunları hani erendilecek.
Küçük.
Var buzluğa.
Küçük gözükmüyor ne?
Var üstüne yoğurt.
Şşt, fındık zamanı.
Hani o.
Fındık zamanı cacık yapıyoruz. Hazır çekelim.
Çeker de göstereceğim makbule.
Bak sana bakıyoruz aramızda. Anne bu daha büyüyecek değil mi?
Ha?
Bak bu daha büyüyecek değil mi?
Bak o büyük.
Bakın arıya bakın arıya.
Arı
Çiçeğim benim. Çiçeğim benim.
Arı döl bırak ya. Arı döl bırakmazsa böyle olmaz bu. Arı. Arı olmazsa bunlar da olmaz. Çünkü döl bırakıyor bunlara.
Acaba her gün aynı çiçeğe geliyorlar mı ki?
Ya. Dur bırak.
Başka göremedim ben. Gözükmüyor daha. Bir tek o sarısı kaldı. O da tohumu kaldı. Valla ben hepsi sarardı sanıyordum onu görünce. Bakın maşallah bayağı büyümüşler salatalıklarımız. Köy salatası. Biberlerimiz de maşallah maşallah. Allah'ım çok güzel yaratmış ya.
Makbule.
Hı.
Sana zahmet bıçak koyacağım, şunları kırpalım.
Hı hı.
Hadi uşağım.
Makas götürün ben sana şimdi. Hadi gel gidelim.
Aşkım. Ne diyorsun?
Sen uyuyordun, ne zaman uyandın? Birisi mi aradı seni? En son konuşuyordun. Ergin mi aradı? Bak ne güzeller. <laughs> Çorabına bak.
Ben de gireyim mi?
Fasulye toplayın gidiyoruz.
Fasulye toplamakta oraya kaçtım. Hele sen bak.
Maşallah bu dolu bu dolap o.
Bak koyacağız.
Herhalde yapacağız da dolaba koyacağız gelince. Vallahi toplayayım ben de. Hadi gel Makbule.
Geldim.
Sonra gelince kırpalım.
Tamam.
Ne var ya?
Benim sesimi duyuyorlar. Bu arasına başı baktım onlara.
Fasulyeyi toplayınca bakarsın.
Ben fasulyeden Fasulyeden gelince bakarım.
Tut anne.
Salatalığımı kurtardım ya. Fasulyeyi de çek göster.
Tamam. Benim kızımı çekeceğim ben. Çok tatlı. Yakaladık sizi. Ne yapıyorsunuz? Suyla oynamıyorsunuz değil mi?
Suyla oynamam, tamam.
Anne, bunun içinde taş var, taşlar gitmiyor.
Tamam.
Öyle mi lan ben?
He, gözüküyor döndük bura. Şu işte.
İçeri kadar.